Ne yapıyorsun burada?
Parti? Neden? Bu arada ben misafirim Bay Dev Parekh.
Öyle mi?
Hı hı.
Kimin misafirisin?
Aa, çok özür dilerim. Sevgili eşinizin misafiriyim. Brinda'nın. Beni o davet etti. Size söylemedi mi? Bana inanmıyorsan sana mesajı gösterebilirim istersen.
Tamam gerek yok.
Bu arada tebrik ediyorum. Benim olamadı, sana kısmetmiş. Evlilik. Çok güzel bir organizasyon. Her şey harika.
Durun. Onu içmeyin lütfen. İçine bir şey kattıklarından eminim.
Ne?
Lütfen bana inanın. Gözümle gördüm. Şu mavi ceketli çocuk içeceğinize bir şey kattı. Bunu içmeyin lütfen. Lütfen, lütfen bunu içmeyin.
Sen ne yapıyorsun böyle?
Doğru olanı yapıyorum. O çocuk. Görüyor musun işte o. Mavi ceketli olan. Çok kötü bir çocuk o. Ne yaptı biliyor musun?
Ne?
Kızcağızın içeceğinin içine bir şeyler kattı. Ben de hemen kıza gidip içmemesini söyleyerek onu kurtardım. İyi yaptım değil mi?
Sağ ol.
Sana bir şey söyleyeceğim.
Evet.
Onu tanıyor musun?
Evet.
Ondan uzak dur. Sana bir şey verirse eğer sakın alma. Hatta ona bir tane patlat. Tamam mı?
Kesinlikle ona patlatırım. Bundan emin ol. Şimdi sana bir şey diyeceğim. O çocuk benim kardeşim. <laughs> Hatta onların dördü de benim kardeşim.
Ne? Hepsi mi?
Hı hı.
Aa, çok merak ettim. Senin terbiyeli ve iyi huylu bir kardeşin var mı yoksa hepsi böyle mi?
Var tabii. İyi huylu bir abim var.
Kim?
Dev abi.
Brinda nereye gitti? Onunla konuşmam lazım.
Çok güzel. Her şey planladığım gibi ilerliyor. Brinda ile seni ayıracağım ve yılan kristalini senden alacağım. Bir sonraki hamlemi iyi planlamalıyım.
Anne, Brinda'yı gördünüz mü acaba?
Hayır.
Hayır.
Hayır, görmedik. Çünkü kıyafeti yırtılmış zavallı kız. Onu dikmekle uğraşıyor.
İlk defa haklısın.
<laughs> Teşekkür ederim.
Rajat.
Brinda? Kimi çağırdın sen?
Kimseyi?
Bak duydum ama senden de duyayım istiyorum.
Kimseyi? Rajat'ı çağırdım.
Gerçekten mi? Demek onu partiye sen çağırdın ha? Neyin var senin Brinda? Eski erkek arkadaşın o, biliyor musun? Sana el kaldırmış, seni ağlatmış, sana hakaret etmiş.
Tamam, lütfen uzatma. Evet, hepsini yaptı ama ben yine de davet ettim.
Ama bu bizim partimiz Brinda.
Dev, bunu sana açıklamak istemiyorum. Aslında açıklayabilirim. Hayatıma devam ettiğimi göstermek için çağırdım onu. Çok iyi oldu. Beni terk etti ama ben onu kafamda zaten bitirmiştim. Mutlu olduğumu görsün istedim. Yaptığım yanlıştı ama benim için önemliydi.
Ciddi misin? Seni anlayamıyorum.
Dev.
Haklıydım. Dev kızdıkça yılan kristali parlamaya başlıyor. Onu daha da kızdırmam gerekiyor. Sonra da onu öldürüp yılan kristalini alacağım. Ama Brinda nerede ve o içeceği kime verdi? Nerede acaba?
Çok iyi. Bunu o çocukların içeceklerine katacağım. Ondan sonra her şey yoluna girecek.
Nesi var bu kızın?
Dev ne oldu? Ne yapıyorsun?
Bana bunu cidden soruyor musun? Asıl sen ne yapıyorsun? Amma cesursun. Ne işin var burada canım? Aşağıda misafirlerinle ilgilensene, özel misafirlerinle.
Bir dakika, kimden bahsediyorsun?
Ondan bahsediyorum.
O kim?
Eski sevgilin, bir zamanlar neredeyse evlenmek üzere olduğun Rajat'tan bahsediyorum.
Rajat mı? Burada ne işi var?
Sen ne ara çıktın buraya? Nasıl oldu da ondan uzak durdun?
Dev, ben seninle evlendiğim gün ondan uzaklaştım zaten.
Vay be. Bana yalan söylemek konusunda giderek uzmanlaşıyorsun.
Bir dakika, neden yalan söyleyecekmişim? Neden yalan söylemem gerek?
O zaman ne işi var onun burada, söyler misin? Partimde ve evimde ne işi var?
Bu saçmalıklar için hiç vaktim yok, özür dilerim.
Hayır Brinda, benden böyle kaçıp gidemezsin, tamam mı? Cevap vereceksin. Niye böyle garip davranıyorsun? Derdin ne senin?
Sensin.
Benim derdim sensin. Neden böyle davranıyorsun? Neden sürekli benden şüpheleniyorsun? Neden bana bu kadar çok soru soruyorsun? Bunu neden yaptın? Neden böyle? Onunla neden konuştun? Neden geldi? Ben bunları nereden bileceğim? Neden tipik bir koca gibisin?
Çünkü ben senin kocanım. Evet. Bunu anlasan iyi edersin. Seni sorgulamaya hakkım var ve ben de öyle yapıyorum. Ama sende bir haller var ve beni ne kocan olarak görüyorsun ne de arkadaşın olarak. Evlenirken benden nefret edeceğine yemin mi ettin sen yoksa? Benden nefret ediyorsan niye evlendin benimle? Cevap ver, niye evlendin?
İstediğim için.
Neyi? Evliliği mi, nefreti mi yoksa ikisini mi? Bir şey soruyorum sana. Gözlerime bak ve cevap ver. Brinda, bilmeye hakkım var. Çünkü ben senin...
Beni bu şekilde sorgularsan ben de aynı şekilde cevap veririm. Ne sanıyorsun? İtip kalkmak sadece erkeklerin işi mi? Ha? Hayır. Biz kızlar da yapabiliriz. Ama biliyor musun Dev? Bazı insanlar şiddet yanlısıdır. Bazıları da değildir.
Gerçekten mi? Sen şiddet yanlısı değil misin?
Hayır, değilim.
Beni neden eziyorsun o zaman?
Ne?
He? Ayağın şu an ayağımın üstünde. Oh!
Daha önce söyleseydin ya.
Ayağıma basmak ne oluyor peki? Şiddet yanlısısın.
Beni affet, ben gidiyorum. Bu içeceği herkese dağıtmam lazım.
Dur, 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 dur. Vay. Racat için mi hazırladın? Ona mı vereceksin?
Dev sen...
Tamam. Bazıları yalan söyler, bazıları da söylemez. Sen birinci kategoridesin. Ama bu kadar yalan yeter bana. Şunu ver de bir tadına bakayım.
Hey!
Ne yapmışsın bir bakayım. Bu konuda çok başarılısın. Meyve kokteylini de güzel yapıyorsun.
Ama o kokteyl değil.
Eski sevgiline mi hazırladın? Ben de içeceğim. Tadına bakacağım.
Ay!
Bırak da bir deneyeyim.
Hepsini içtin. Neyse ki başkalarına da içirmek için bende biraz var. Aslında iyi ki içti. Nasıl etkileneceğini göreceğim.
Kokteyl değil bu.
Sana söylemiştim.
Her neyse hepsini içtim zaten. Racat'a ne vereceksin?
Babam bunu içince insanların doğru konuştuklarını söylemişti. Deneyelim bakalım. Dev, Racat'tan neden bu kadar nefret ediyorsun?
Tabii ki senin yüzünden.
Benim yüzümden mi?
Evet. Senin erkek arkadaşın olduğu için ve seninle çıkıp nişanlandığından beri onu hiç sevmiyorum ben, tamam mı? Hatta ondan nefret ediyorum, nefret ediyorum.
Ama neden?
Çünkü sen benimsin. Benim karımsın.
Evet ama o zaman karın değildim ki.
Ama bir gün karım olacağını biliyordum işte. Sadece benim olacağını biliyordum. Fakat sen hiçbir şey bilmiyorsun. Ne yapman gerektiğini de bilmiyorsun. Hiçbir şey.
Ne yapmam gerekiyor?
Ne bileyim ben. Karım olan sen değil misin? Senin bilmen lazım. Ben sadece karımın yapmaması gerekenleri bilirim.
Neymiş onlar?
Kocasından nefret etmeyecek mesela. Etmeyecek ama sen ediyorsun işte. Yoksa benden en baştan beri mi nefret ediyorsun?
Hayır, etmiyorum.
E göster o zaman. Göstersene hadi.
Nasıl yani?
Bir şey yap. Ne bileyim, aşağı gel benimle beraber Rajat'ın önünde beraber dans edelim mesela. Gel hadi.
Hayır, hiçbir yere gitmiyorum.
Ya. Hayır, hayır, hayır. Şiddet yok. Şiddet olmaz. Güzel güzel dans edeceğiz seninle, tamam mı?
Tamam.
Eminim, inan bana. Sadece dans edeceğiz. Sonra da seni bir güzel öpeceğim.
Ne?
Evet.
Dev?
Ha.
Hayır, ben bunu yapamam, olmaz.
Tamam, aşağıda yapmak istemiyorsan o zaman burada yaparız biz de canım.
Hayır, olmaz. Hayır, hadi aşağı inelim.
Anlaştık mı yani?
Planımı uygulamak için onu dinlemeliyim.
Duydun mu beni, söyle.
Duydum, her şeyi duydum. Hadi gidelim, anlaştık. Hadi.
Vay, hadi.
Hadi.
Hey. Bir şey ister misin?
Sağ ol. Brinda nerede?
Merhaba merhaba, hoş geldiniz hepiniz. Ailem, arkadaşlarım ve sevmediğim bazı insanlar. Bugün düğünüm için parti yapıyoruz, değil mi? Eski en iyi arkadaşımla evlenmemizi kutluyoruz. Artık kendisi karım oluyor. Bugün dans edip eğleneceğiz. Müzik! Bak unutma, kabul ettin.
Biraz kaçırmış. Ne içti acaba? Yoksa Brinda'nın karışımı mı?
Pardon, ben bunu alırım. Bunlar devle bizim mutluluğumuz için.
Darısı başımıza.
Ne yapıyorsun? Gel, limonlu su iç. Hadi.
Bugün kan içeceğim ben.
Ne?
Yok bir şey yok, sen git, geliyorum ben.
Dev, ne yapıyorsun?
Anlaşmamız Racat'la dans etmen için değildi. Benimle dans edecektin. Dans et benimle hadi. Öp beni. Anlaşmamız buydu.
Dev, bırak beni. Kendinde değilsin.
Evet. Kendimde değilim, doğru. Ama anlaşmamızı kabul ettin. Demek ki benimle dans etmende bir mahsur yok, değil mi? Ve sana dokunmamda da bir mahsur yok. Benden nefret etmiyorsun. Nereye gidiyorsun?
Onları geçirmeye.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.